Suyu israf etmeyecek. Demek ki bizim kendimizin helal saydığımız soframızda dahi nedir? Onlarca, binlerce kişinin neyi var? Hakkı var. Eğer bu hakkını verdikse sıkıntı yok. Vermedikse sıkıntı büyük. Rabbim işte o yetimin, o garibanın, o fakirin, o miskinin hakkını verenlerden olmayı nasip eylesin. Ama gel gör ki günümüz İslam dünyasında, bakın normal İslam'da demiyorum. Normal İslam garibanı kollayan İslam'dır. Günümüz İslam dünyasında zengini doyurabilirsek fakir sıkıntı olmaz. Önce bizim bir zengini doyurmamız lazım. Vergisini kaçıranı doyurmamız lazım. Devletten kaçıranı doyurmamız lazım. Doymayanı doyurmamız lazım. Bunları doyurursak gariban rahat eder. Rabbim de onları doyanlardan olmayı nasip eylesin. Yetimlere diyor mallarını verin. Ve atül yeteme. Bakın bir ayette ve atü zekat dedi. Zekatı verin dedi. E döndü Rabbim diğer bir ayette de zekatı farz saydık değil mi? Ve atül yeteme. Yetimin de hakkını verin dedi. Allah-u Teala'nın Resulüne, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ya Resulallah, en şerefli, en sevgili ev kim? Dedi ki içinde yetimin olduğu evdir. Bize sorsalar en şerefli ev kim? Biz de en zenginin olduğu evi sorarız. En makam sahibi olan evi sorarız. Ama Allah Resulü onu sormadı. İçinden yetimin, garibanın beslendiği. Bakın İslam bizi terk ettikten sonra perişanız. Ve atül yetama diyor, yetimin hakkını verin. Emvalehum, mallarınızdan. Bakın onların mallarını, onların mallarını ne yapın? Yetime verin. Demek ki yetimlerin bizim üzerimizde neyi var? Hakkı var. Yetimlerin bizim üzerimizde hakkı var. Allah'ın ne sıfatı var? Adalet sıfatı var. Adalet sıfatında şimdi ben altmış yaşına kadar babamla anamla yaşayacağım. Birisi daha kundaktayken anasını babasını kaybedecek. İkisi de elini açıp Ya Rabbi bana cemalullahını nasip eyle diyecek. Demek ki eğer ikisi de aynı mücadeleyle isterlerse bir sıkıntı var. Babasıyla anasıyla yaşlanan insan, babasız anasız insana baba ana olmadığı sürece Müslümanın hali perişandır.
Ve lâ tetebeddelul habîse bit-tayyibi. Biz ne yapıyoruz? Malımızı vereceğiz ama evde buzdolabımız eskimiş, kullanılmıyor, biz kullanmıyoruz. Çekyatımız eski, biz kullanmıyoruz. Eşimizin, bizim neyse elbiselerimiz yırtık, giymiyoruz. Bir yerde utanıyoruz giymeye. Hemen kendimiz de o kadar gururlu insanız ki eski elbiseleri sırtımıza vurup çöpe de götürmüyoruz. Geri dönüşüme de vermiyoruz. Hayır yapacağız. O kadar da sağlam Müslümanız. O kadar da sağlam Müslümanız. En yakın bir kurs mu bulur, yatılı yurt mu bulur, işte bir yatan yer mi bulur veya da dışarıdan göçmen gelmiş bir gariban aile mi bulur, hemen onu arar. Alo, ben hayır vereceğim, gel şu hayrı al. Ama Allahu Teala ne diyor? Çünkü niye bu adam hayrı ver? Hayrı verme derdi yok adamın. Eski evden çıkaracak. Hanım beğenmiyor eskiyi. Ben Kur'an kursunun bu tür idari işlerine baktığım için bu tür şeylerle çok karşılaştım. Çok Müslüman gördük. Evindeki eski Kur'an kursunun öğrencisine taşıttıran hacıyı da gördük. En ön safta namaz kılanı da gördük. Bu tür şeyleri yapan yani bizim camilerimize uzak insanlar değil. Beş vakit omuz omuza namaz kıldığımız insanlar bunları yapan. Evindeki eskiyi garibanlara taşıttıran, hayır diye de övünen insanlar, alnı beş vakit secde gören insanlar. Demek ki eğer biz Kur'an'ı anlamazsak, önce ne olması lazım? Kur'an'ı anlamamız lazım. Ve lâ tetebeddelul habîse bit-tayyib diyor. Pisi temiz olanla değişmeyin diyor ha hayır yaparken. Yani pis, eski, yırtık, çalışmayan, dökülmüş bunları hayır verip de kendi hanımıza, çocuğumuza gelende kaliteli kullanmayın. Yetime iyisini verin, kötüyü kendisi kullanın. Demek ki az önce dedik ya, namazda Müslüman herkes olur. O zaten namaz kapıdan girmektir. Yaşamak değildir, girmektir. Girdikten sonra yaşayacağımız var. Diyor ki her zaman Allah için iyi ver, kötüyü kendine sakla. Biz ne yapıyoruz? Ya hanım beğenmedi, şu koltuk takımını değiştirmem lazım. En yakında hemen hocam, hocam bildiğim bir gariban var mı? Bir hayır yapacağım.
Ne hayır yapacaksan evde yırtılmış koltukları evden çıkaracak, taşıttıracak adam arıyor bu adam. Bu hayır mayır değildir. Bu düpedüz İslam adına İslam'ı kullanmaktır. Dürüst konuşmak lazım. Birbirimizden saklamamak lazım bu işleri. Zaten ne geldiyse başımıza imam cemaat birbirinin sırtını okşaya okşaya bu hale geldik. Aman hacım sizden iyisi yok. Aman hocam sizden iyisi yok.